Kriptoda bu ara sadece meme coinler konuşuluyor ve ben artık bu durumdan çok sıkıldığım için YouTube'a geri dönerek size her zaman izleyebileceğiniz bir meme coin içeriği hazırlamak istedim. Bu videoyu meme coinlere yatırım yapan ya da yapmak isteyen arkadaşlarınızla da paylaşabilirsiniz. En baştan şunu söyleyeyim. Meme coinlere spekülasyon amaçlı kısa süreli yatırım yapılabilir. Neden yatırım yapılabilir? Bu çılgınlığın sonu ne olacak? Nasıl sonuçlanacak gibi sorulara birazdan yanıt vereceğim. Öncelikle meme coinler neye denir diyerek başlamak istiyorum. Aslında eğlence amaçlı ya da şaka amaçlı çıkan bir karakteri, kişiyi, hayvanı ya da benzer şeyleri konu alan spekülatif kripto paralardır diyebiliriz. Tarihin ilk meme coin olarak Dogecoin'i 9gag'deki Doge meme'ine atıfta bulunarak Bitcoin kodunun forklanmasıyla ortaya çıkan bir meme coin olarak adlandırabiliriz. Bu arada ilginç bir anekdot da paylaşmak isterim. Dogecoin'in kurucularından biri olan Billy Markus'un 2015 yılında Honda Civic almak için 10.000 dolarlık Dogecoin sattığını da belirtmiş olayım. Yani Billy Markus bizimle değilsin denebilir. 2017'de ICO çılgınlığı vardı. 2020'de NFT'ler ortaya çıkarak anlamsız pek çok koleksiyonun inanılmaz şekilde değerlenmesine sebep oldu. 2023'te Bitcoin üzerinde Ordinals ve BRC20'ler yeni bir trendi hayatımıza soktu. Şu anda da aslında hayatımızda Dogecoin ve Shiba Inu ile sükse yapan meme coinlerin yükselişine şahit oluyoruz. Scroll'daki Panda meme coin'ine 1500 dolar yatırdım, 10x yaptı, 15.000 dolarım oldu. Solana'daki Obama'ya 1000 dolar attım, 100.000 dolarım oldu. Cümlelerini, benzer şeyleri siz de duyuyorsunuzdur diye düşünüyorum. Çünkü ben çok duymaya başladım. Hatta duymakla kalmadınız muhtemelen. Sizler de hakkında hiçbir şey, hiçbir fikrinizin olmadığı meme coinlere yatırım yapmış olabilirsiniz. Ben de yaptım, dürüst olmak gerekirse. Ama umuyorum bu yaptığınız yatırımlar kaybetmeyi göze aldığınız miktarlardadır. Çünkü bu meme coinlerin %99'u sıfırlanacak ya da ekipler rug pull çekecek ve yine sıfırlanacak. Beni bu videoyu çekmeye iten en büyük nokta aslında geçtiğimiz günlerde anonim bir hesabın sadece bir tweet atarak Solana üzerinde bir token satışı yaptığını açıkladıktan sonra 10 milyon doları geçen bir miktarı hem Türklerden hem de globalden topladığına şahit olmaktı. Üstelik bu kişinin Türk kriptosundan biri olduğuna dair çok ciddi kanıtlar da var. Ve daha da kötüsü, eğer bu aynı kişi ise geçmiş dönemlerde hem NFT'den hem de başka meme coinlerden rug pull'un gerçekleştiğini de görüyoruz. Kimse kusura bakmasın, meme coinler kültür coinleri değildir.
Kimseyi kandırmanın alemi yok. Meme coinlerin bu kadar popüler olmasının en büyük sebebi zincir üstündeki kullanıcıyı arttırmaktır. Bu kadar basit. Ekosistemini yeniden popülerleştirmek isteyen, yeni kullanıcıları çekmeye çalışan birinci katman zincirlerinin ya açıktan ya da gizli bir şekilde kapılar arkasında destekleyerek ortaya çıkan bir trend sadece. Bu arada daha da ötesi, VC'ler de arka kapılarda bu meme coinlere yatırım yapıyor. Neden? Çünkü sen alıyorsun güzel kardeşim. VC'ler, insider'lar erkenden girip kültür coin'i vizyonuyla alanlara satmasın mı? Dahası da var. Fenomenlere verecekler bu meme coin'lerden ya da veriyorlar zaten. Onlar da size reklam yapıp paylaşıp yine size satacaklar. Bunlar da yetmezmiş gibi bir de siz meme coin almaya çalışırken botlar önünüze geçip size daha pahalı meme coin satacaklar. Anlayacağınız her şeyin size bağlı olduğunu bilmelisiniz. Siz olmasanız bunların hiçbiri olmayacaktı. Dex Screener'a girip bakın. Bu kadar saçma sapan isimli hiçbir geleceği olmayan tokenlerin bu kadar değerli olması sizce mantıklı mı? Bence kesinlikle değil. Ancak spekülasyon amaçlı kısa vadeli testlerle bu trend devam ettiği sürece bunlar da trade yapılabilir. Ki şahsen ben de spekülasyondan para kazanmaya çalıştığım zamanlarda arada meme coin trade ettiğimi itiraf edebilirim. 2017'den beri piyasada olan biri olarak meme coin balonunun patlayacağını ve pek çok farklı mağduriyetin ortaya çıkacağını biliyorum. O yüzden ICO'lar nasıl patladıysa, NFT'lerin çok büyük bir kısmı nasıl çöp olduysa meme coin'ler de bu hazin sonla karşılaşacaklar. Bir de üstüne üstlük muhtemelen bu meme coin furyası yüzünden kripto ekosistemimize olan bakış açısı daha da kötümserleşecek. Bu konuda yapacak bir şey yok. Trendleri takip ederek para kazanmaya çalışanlar meme coin alıp satmaya devam edebilirler. Ama trendleri bu kadar yakından takip etmeyenler ve kaybetmeyi göze alabileceği paradan daha fazla bu kumara yatırım yapmayı düşünenler lütfen onlar meme coinlere yatırım yapmasın. Çünkü sonları çok iyi olmayabilir.
Son olarak videonun yorumlarında sizlerin de görüşünü merak ediyorum. Meme coinler hakkında ne düşündüğünüzü yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Orada fikir alışverişi yapmayı çok isterim. Umarım bundan sonra daha fazla içerik üretebilirim. Bu YouTube'a geri dönüşümün ilk videosu olsun diyerek bir yeniden başlangıç yapmış olayım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.